Periyodik cetvel. Birinci videomuz tarihçesi olacak. Anthony Lavoisier kütlenin korunumu kanunu bulan, kimyanın babası olarak nitelendirilen bilim insanıdır. Lavoisier'ın elementlerin benzer ve farklı özelliklerine göre sınıflandırılmasını tarihte ilk kez yaptığı varsayılan bilim insanıdır. Bir diğeri Döbereiner. Döbereiner triadlar kanunu bulunmuştur. O zamanda bulunan sekiz tane üçlü gruplar keşfetmiştir. Örneğin bunlardan birincisi bir A grubunda yer alan lityum üçe karşılık yedi, sodyumun atom numarası on bir, kütle numarası yirmi üç, potasyum on dokuza karşılık otuz dokuzdur. Döbereiner'ın söylediği periyodik cetveldeki bu üçlü gruplardan birinci ile üçüncünün kütle numaralarının aritmatik ortalaması ortada bulunan elementin kütle numarasını verdiğini söyler. Yani otuz dokuz artı yedi bölü ikiden kırk altı bölü iki yani yirmi üç sodyumun kütle numarasıdır. Bir diğeri Newlands'tır. Newlands oktavlar kuralını bulan kişidir. Elementleri fiziksel özelliklerine göre on bir gruba ayırmıştır. Dolayısıyla soy gazların keşfedilmesi ve B grubu atomlarının zamanla keşfinden sonra bu Newlands'ın oluşturduğu oktavlar kuralı bozulmuştur. Bir diğeri Deschan-Curtis'tir. Deschan-Curtis'in yapmış olduğu periyodik cetvele sarmal periyodik cetvel denir. Sarmal periyodik cetvelde ise şu an günümüzde bulunan aynı grupta yer alan elementlerin bazıları alt alta gelmiştir. Yine B grupları ve sekiz A'nın keşfinden sonra bu kısım yine geçerliliğini yitirmiştir. Milli Eğitim'de ve T Y T'de özellikle soru olarak gelen bilim insanları Meyer, Mendeleyev ve birazdan görecek olduğumuz Moseley'dir. Meyer ve Mendeleyev çalışmalarını eş zamanlı olarak yapmıştır. Meyer çalışmalarını Almanya'da, Mendeleyev ise çalışmalarını Rusya'da yapmıştır. Bir kere her ikisi de atom kütleleri yani kütle numaralarına göre dizilim yapmıştır. Ama Meyer aynı zamanda fiziksel özelliklerine göre sıralama yaparken Mendeleyev hem fiziksel hem de kimyasal özelliklerini de dikkate almıştır. O güne kadar bulunan altmış üç tane elementi periyodik cetvel şeklinde bir cetvel hazırlamıştır. Normalde Excel tablosuna benzer ve o zaman da keşfedilmeyen galyum, germanyum, selenyum gibi elementlerin yerlerini de boş bırakmıştır. Ve bu periyodik sistem oluşturduktan sonra keşfedildiğinde gerçekten o boşluklara bu atomlar yerleşmiştir.
Fakat günümüzde yine kullanılmamaktadır. Çünkü kütle numaralarına göre dizilim yapmak çok sağlıklı değildir. Özellikle izotop atomların keşfinden sonra burası bitmiştir. Örneğin hidrojen atomu bire bir, hidrojen atomu bire iki, bir de bire üç olan üç tane izotopu bulunmaktadır. Dolayısıyla kütle numaralarına göre dizilim yapıldığında nereye yerleştirileceği konusu sıkıntı yaratmaktadır. Bir diğeri Moseley'dir. Moseley ilk kez elementleri atom numaralarına göre, yani proton sayılarına göre dizilimi yapan kişidir. Ve periyodik sistemde Moseley'in yapmış olduğu kısım ile Mendeleyev'in yapmış olduğu tek ortak yer ilk kez periyot ve grup kavramlarının ortaya atılmasıdır. Mendeleyev ilk kez periyot yerine satır, grup yerine sütun kavramlarını kullanmıştır. Moseley'in yapmış olduğu periyodik sistemde periyodik sistemin son şeklini veren kişi ise Seaborg'tur. Bir sonraki dersimizde periyodik sistemde yer bulma kısmını işleyeceğiz.